Akaryakıta birbiri ardına gelen zamlardan sonra ulaşım sektörü zor günler yaşıyor. Edirne'de şehir içi toplu ulaşımı sağlayan Edirne Toplu Ulaşım Sistemi önümüzdeki günlerde indi bindi ücretlerine zam talebinde bulunmaya hazırlanıyor. Edirne Toplu Ulaşım Sistemi Başkanı Hakan Giyik, daha önce günlük altmış beş bin civarında olan yolcu kapasitesinin kırk beş bine düştüğünü, akaryakıt zamlarının ardından günlük yüz bin lira mazot giderinin oluştuğunu belirterek zor durumda olduklarını, böyle giderse zammın kaçınılmaz olacağını söyledi.
Son gelen zamlardan sonra gerçekten ciddi bir şekilde e, mazot giderimiz oluştu. Yaklaşık yüz bin lira, yüz bin liralara varan günlük bir e, mazot giderimiz oluştu. E, çok zor şartlarda ayakta duruyoruz. Ama e, hükümetimizde işte mazot indirimi olacak, işte benzin indirimi olacak, L P G indirimi olacak şeklinde bilgiler veriyor sosyal medyadan. Hep bir beklenti içerisindeyiz. Yani bunlar e, birkaç güne olmazsa gerçekten bir zam talebimiz söz konusudur. Çünkü başka türlü ayakta durma şansımız söz konusu bile değil. Şu anda e, pandeminin etkisiyle birlikte kırk beş bin, kırk beş elli bin civarı yolcu taşıyoruz. Daha önceden bu sayımız altmış beş yetmiş bin aralığındaydı.
Başkan Hakan Giyik yaptıkları sistem değişikliğinin ETUS'un borçlarını hafiflettiğini ifade etti.
ETUS ekonomik olarak şu anda çok ilerleme kaydetti. Bir sistem değişikliğine gidildi. Ondan dolayı çok ilerleme kaydetti ve bu da ETUS'ta aracı, yani orta, ETUS ortağı olan arkadaşların halinden ve e, ETUS'un e, duraklarla alakalı primlerinden ortaya çıktı. Şu anda ETUS'un e, ekonomik anlamda çok büyük bir sıkıntısı yok. Bu da çok kısa bir zamanda bertaraf olur, sıfırlanır.